10. İyileştirme. 11. Genel. Kuruluş iyileştirme için fırsatları tayin etmeli ve seçmeli, müşteri şartlarını karşılamak ve müşteri memnuniyetini arttırmak için gerekli tüm faaliyetleri uygulamalıdır. Bunlar aşağıdakileri içermelidir. A. Şartları karşılamanın yanı sıra gelecekteki ihtiyaç ve beklentilere de cevap vermek amacıyla ürün ve hizmetleri iyileştirmek. B. İstenmeyen etkileri düzeltmek, önlemek veya azaltmak. C. Kalite yönetim sisteminin performans ve etkinliğini arttırmak. İyileştirmeye örnekler: düzeltme, düzeltici faaliyet, sürekli iyileştirme, önemli değişiklik, inovasyon ve yeniden yapılanmayı içerebilir. 12. Uygunsuzluk ve düzeltici faaliyet. 12.1. Şikayetlerden kaynaklananlar da dahil bir uygunsuzluk oluştuğunda kuruluş A. Uygunsuzluğa tepki vermeli ve uygulanabildiği şekilde uygunsuzluğu kontrol altına almak ve düzeltmek için faaliyet yapmalı, sonuçlarla ilgili gerekenleri yapmalı. B. Uygunsuzluğun tekrar veya başka bir yerde oluşmaması için nedenlerini ortadan kaldırmak amacıyla gerek duyulan faaliyeti aşağıdakilere dikkate alarak değerlendirmeli. Uygunsuzluğun gözden geçirilmesi ve analizi, uygunsuzluğun sebeplerinin tespiti, benzer uygunsuzlukların mevcut olup olmadığı veya ortaya çıkma potansiyelinin olup olmadığının tespiti. C. İhtiyaç duyulan her türlü faaliyeti gerçekleştirmeli. D. Gerçekleştirilen düzeltici faaliyetlerin etkinliğini gözden geçirmeli. E. Gerektiğinde planlama esnasında tespit edilen risk ve fırsatları güncellemeli. F. Gerektiğinde kalite yönetim sisteminde değişiklik yapmalıdır. Düzeltici faaliyet, karşılaşılan uygunsuzluğun etkisine uygun olmalıdır. 12.2. Kuruluş aşağıdakilerin kanıtı olarak dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. A. Uygunsuzlukların yapısı ve müteakiben yapılan her türlü faaliyet. B. Düzeltici faaliyetlerin sonuçları. 13. Sürekli iyileştirme. Kuruluş, kalite yönetim sisteminin uygunluğunu, yeterliğini ve etkinliğini sürekli iyileştirmelidir. Kuruluş, sürekli iyileştirmenin bir parçası olarak ele alınacak ihtiyaç veya fırsatların mevcut olup olmadığını tespit etmek için analiz ve değerlendirmenin sonuçları ile yönetimin gözden geçirmesinin çıktılarını dikkate almalıdır.